on dört yıldır süren davanın karar duruşması için buradayız. Hrant'ın arkadaşları olarak her duruşma haftası öncesinde yaptığımız gibi yine adalet nöbetindeyiz. Bugün Hrant Dink cinayetine ilişkin bu kararla birlikte bu dava sona eriyor mu diye sorulabilir. Hayır. Çünkü belki bu Hrant Dink cinayeti davasının bir aşamasının daha sona erdiği söylenebilir. Fakat hala Hrant Dink cinayeti üzerindeki karanlık perdenin kaldırılmış olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bu cinayetin nasıl bir mekanizmayla karara alındığı ve bu cinayet şebekesinin nasıl harekete geçtiği henüz tam olarak ortaya konulmadı. Bir kez daha biz bitti demeden bu dava bitmez diyerek karar duruşmasına giriyoruz. Fakat şunu belirtmek isteriz. Belli ki bu dava bundan sonra da başka aşamalar şeklinde devam edecek. Bundan sonra bu dava ne yönde gelişecek? Bu kararla birlikte ve bundan sonraki sürece bağlı. Ama bu cinayetin içinde ve arkasında olan herkes ortaya çıkıp yargılanana kadar ve hak ettikleri cezayı alana kadar biz bu davanın peşini bırakmayacağız. Hrant için, adalet için buradayız. Karar duruşması öncesi çağrımızı tekrarlıyoruz. Öldür diyenler yargılansın ve biz bitti demeden.